TARSUSGÜCÜ Akdenizgücü maçı. Amatör lig maçı. Sercan. Şimdi Akdeniz güçler bastı bir kandan sağ tarafa doğru güzel bir top, Yusuf gitti. Yusuf ortasını yaptı. Sinan'dan önce kaleci aldı topu. İşte oyuncu içeri doğru bir top gönderdi. Döndü Hasan. Şimdi TARSUSGÜCÜ hata. Soldan orta. Kaleci Sinan yerde kaldı. Penaltı mı verecek? Faul verdi bu arada. Korner atışı kullanıldı. Kaleci sektirdi topu. Bir rövaşata out oldu. Şurada yine faul. Birkan kullanıyor faul atışını, içeri doğru güzel bir orta yaptı. Birkan bir kafa. Kaleci son anda topu kornere çeldi. Birkan kullanıyor korner atışı, içeri doğru güzel bir orta. Sekti dışarıda, Sercan önünde kaldı. Sercan vuruşu out oldu. Akdeniz hata, içeri doğru bir top. Bir topuk pası. Şimdi Sercan. Akdeniz defans araya girdi. Tekrar uzun bir top Sinan'a doğru. Sinan şu an aldı topu. Rakibiyle mücadele halinde sıyrıldı ondan. Giriyor içeri doğru Sinan. Sinan girdi. Pasını verdi uygun pozisyonda. Önünü boşalttı, vurdu kaleci. Ve defans olmadı. Yusuf orta sahaya doğru döndü. Şimdi Birkan sol tarafa doğru bir top. Güzel aldı İsmail.
Gir oğlum içeri be. Gir lan.
İsmail.
Lan aç ortaya be.
İsmail.
Ya başka ortaya açsana be.
Hatalı oldu. Arka tarafta çok boş oyuncular vardı. İçeri doğru bir orta. Onur. Onur. Sekti top elinden, korner oldu. Korner atışı kullanıldı.
Na most the na play play but they sabi play o.
Tehlike var. Vuramadılar. Devam ediyor oyun.
Penaltı itirazları oldu. Döndü Akdeniz Gücü oyuncu, tehlike sürüyor.
No dey daily, daily.
Son anda Murat müdahale etti. Korner. Yaptılar bunu. Birkan.
You no dey. E dey inside pocket.
Birkan sağ tarafta Yusuf'la oynadı Yusuf.
Come again oh.
Yusuf sıyrılmak istiyor rakibine, ortasını yaptı Sinan. Sinan. Ah. Az farkla out oldu. İyi vuramadı Sinan bu pozisyonda. Önemli bir pozisyonda. 7 numaralı oyuncu sağa doğru döndü. Uzun bir top attı. Orada Murat ve 7 numaralı oyuncu var. Korner. Korner atışı kullanıldı. Bir kafa. Az farkla out oldu.
Where the five
Tarsusgücü Akdeniz Gücü maçının ikinci yarısı başladı. Akdeniz Gücü atak geliştirmeye çalışıyor. 6 numaralı oyuncu Ahmet. Ahmet ileriye doğru bir top gönderdi.
Yeah, when you first score.
Soldan offside pozisyonunda offside bayrağı kalktı.
Kim o? O her zaman grupta var da.
6 numaralı oyuncu buluştu topla.
2-3 sene önce geliyordu.
Ahmet.
Küçük, kısa boylu.
Şimdi
Bekle, hızlı.
tehlikeli bir pozisyon. Onur kurtardı. 11 numaralı oyuncu tekrar vuruşunu yaptı.
Adam ağır
Out oldu. Abdullah kaçırdı pozisyonu. Sol tarafta korner atışı kullanıldı.
Hangi mevkide oynuyorsun?
Şimdi Ercan. Tekrar bir orta içeri doğru. 4 numara offside bayrağı kalktı bu arada. Oyun devam ediyor.
No ball.
Murat. Numaralı oyuncu Deniz.
Defansa mı çekti lan adamı?
Harun'la paslaştı.
Ciddi misin sen?
Tam orta Harun.
Yeah, Queen come outside.
Harun. Gol pozisyonu. Son anda Murat kornere çarptı.
Cumartesi
Doğru gönderdi. Yusuf çıktı oradan. Yusuf rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Bir rakibi daha geldi. Yerde kaldı, faul.
Niye kaybettin?
Birkan kullanıyor. Faul atışını Birkan kullanıyor.
Hatırlıyor musun lan şurada öyle bir paça atmıştı.
Birkan ortasını yaptı. Gol pozisyonu. Kaleye gitti top. Orada bir temas. Tahmin ediyorum Murat. Murat Tarsusgücü'nün golünü attı. 1-0 öne geçti Akdeniz Gücü karşısında. Atış kullanıldı.
All this thing I no dey before. I don't know who go comot am today.
Şimdi Keremcan gidiyor. Tehlikeli pozisyon. Keremcan vurdu Onur. Onur iyi karşıladı. Pozisyon devam ediyor. Taç. Tekrar Uğurcan'la oynadı. Sinan. Sinan aralardan çıktı gidiyor Sinan.
Oh boy, oh
Müdahale, faul. Faul atışını Sinan kullandı. Murat'ın önüne doğru Murat. Murat'ın ortası Uğurcan'ın önüne doğru. Uğurcan. Uğurcan vurdu. Direğe yaladı top. Orada bir müdahale var, korner.
Birkan kullanıyor korner atışını. Birkan bir kafa, az farklı out oldu.
Eh, no be you not Eh?
Taç atışı kullanıldı Ercan. Ercan Cevat'la oynamak istedi. Araya girdiler. Şimdi Harun aldı topu. İçeriye doğru güzel bir orta yaptı. Gol pozisyonu. Offside bayrağı kalktı. Gol oldu ama offside bayrağı kalktı. İtirazlar. Musa kaydetti golü ama yan hakem bayrağı kaldırdı. Cevat. Cevat'ın pası Onur. Onur'un pası Harun. Şimdi Abdullah.
Very easy ball.
Abdullah sıyrılmaya çalışıyor. Murat bırakmadı. Şimdi Çağrı. Çağrı'nın pası Birkan. İyi kontrol edemedi topu. Şimdi Şükrü sıyrıldı. Çağrı'dan Şükrü gidiyor.
But that's small place.
Şükrü aradan bıraktı.
One leg.
Şimdi Abdullah.
Game. Leg over.
Abdullah karşısında Murat. Abdullah sağına aldı. Ortasını yaptı. Bir müdahale. Yine penaltı itirazları var. Hıdır korner. Sağ taraftan Akdeniz Gücü. Maçın uzatma dakikalarında korner kullanıyor. İçeri doğru bir orta tehlikeli. Murat'tan sekti. Ercan gitti oraya. Ortasını yaptı. Gol oldu. Golü atan oyuncu tespit etmeye çalışıyor Musa. 17 numaralı Musa. Musa ortasını yaptı. Ercan gitti oraya. Karşısında Yusuf var. Ercan. Yanında Deniz var. Sıyrıldı. Yusuf'tan ortasını yaptı. Arka tarafa doğru Musa var orada. Tehlikeli bir pozisyon. Musa ortasını yaptı. Onur çok güzel aldı Onur. Şimdi bir top Musa'ya doğru. Sinan girmeye çalıştı. Olmadı. Musa gidiyor topla. Tehlikeli bir pozisyon. İyi bir top attı. Gerilerden Ercan geldi. Son anda Efe. Müthiş bir müdahale. Orada sakatlandı Efe. Şimdi Harun. Harun uzaktan vurdu. Döndü top Mehmet'ten. Efe'den Sinan. Sinan bugün çok topla buluşamadı. Sinan'ın pası Uğurcan.
This one no get power.
Uğurcan.
They go push am comot one.
Ahmet bırakmadı. Ahmet.
Ah, that's one baba. Orí gbé, orí gbé.
Mücadele sürüyor. Şimdi Keremcan Cevat'tan aldığı topla gidiyor. Musa'ya kazandırdığı tehlike var.
Where you go there go now?
Cevat gitti. Harun'a bıraktı. Harun aldı topu önüne, ortasında yaptı yine Efe. Efe müthiş hamleler yapıyor Tarsusgücü defansında genç oyuncu.
Bu da Lütfü'yle anlaşması gibi oldu abi ya.
Şükrü. Şükrü'nün pası Deniz. Deniz uzaktan vurdu. Onur iyi aldı Onur.
Ahmet'in pası Cevat. Şimdi Deniz. Deniz uzun gönderdi. Onur'a kadar gitti bu top. Ve maçta sona erdi. Tarsusgücü 1, Akdeniz Gücü 1.